Selamünaleyküm beyler. Bugün egzozumuzu da siparişini teslim aldık. Görmüş olduğunuz egzoz komple düz boru. Tamamen el işçiliğiyle yapılmış. Hiçbir şekilde makine bükümü olmayan krom parçalardan yapılmış el işçiliği düz boru ve sonunda son variximiz var. Şöyle çift çıkış. Şöyle bir görmüş olduğunuz tüp var. Bu tüp sıkıştırma tüpü. Aracınızın kompresör testine göre yapılan bir e, sistem. Araca artı performans verildiğini düşünüyor. Şu an piyasada yaptırabileceğimiz en iyi egzoz sistemi bu şekildedir. Yaptırdık. Sağlam güzel bir ustaya yaptırdık. İşçiliği güzel olan Türkiye genelinde bilinen bir ustadı. Yaptırdık. Şimdi bunun montajını yaptıracağım aracımıza. Aracımızdaki değişikliklere, sese bakacağız. Ne gibi faydası olacak? Beklediğimiz gibi olacak mı? V T I sesi alabilecek miyiz? Montaj yaptıktan sonra da tekrar sesini dinleteceğim. Montaj sırasında detaylı olaraktan da göstereceğim size egzozu. Beyler, görmüş olduğunuz gibi malzemeler burada, montajını yapacağız. Selamun aleyküm beyler. Ses dinleteyim size egzozun sesini yeni taktırdığımız.